Asbeste karşı yeterli önlemler elbette ki alınmıyor. Günde bir tane toz maskesi, ayda bir tane de filtreli maske veriliyor. Bu toz maskelerinin birkaç saat içinde işlevi ortadan kalkıyor. Filtreli maskeler ise 1-2 hafta içinde kullanılmaz hale geliyor. Çünkü filtreleri doluyor, tamamen kapanıyor, tıkanıyor. Aslında bizim gibi direkt çalışanlar değil, yemekhane çalışanları ve ofis çalışanları da asbeste maruz kalıyor. Asbestli gemilerde önceden şöyle bir uygulama yapılırdı. Dışarıdan kıyafetli ekipler gelir, asbesti söker, poşetlere doldururlardı. Sonra o poşetlerin önünde bir fotoğraf çekinip çıkar giderlerdi. Tabii bu şey değil. Gemide bulunan toplam asbestin %1'ine dahi tekabül etmezdi. Koruyucu ekipman veriliyor ancak yeterli değil. Şimdilerde ise işveren şöyle bir uygulama yapıyor. Bizim gibi normal çalışanlardan birini kağıt üzerinde asbestçi olarak gösteriyor. Asbestçi olarak gösterdiği için de sadece bize toz maskesi verilerek asbesti bize söktürüyor. Biz bir taraftan asbesti söküyoruz. Bir taraftan da bir arkadaşımız hortumla asbesti ıslatıyor. Sadece böyle sökülüyor yani. Biz kendimiz söküyoruz. Çok basit bir şeyden bahsedeyim. İş kıyafetleri verilmiyor mesela. Biz eski kıyafetlerimizi ya da çevremizdeki arkadaşlarımızın, dostlarımızın kullanmadıkları eski yırtık dahi olsa bize verdikleri kıyafetleri alıp iş yerinde giyiyoruz. Bu kıyafetlerin cinsi, türü, rengi hiç önemli değil. Sadece giyebileceğimiz boyutta olması bizim için yeterli. Gemi sökümünde saat 12-13 arası yemek molasıdır genelde ama Bu işin durumuna göre değişebiliyor tabii. Ama genellikle sabahtan öğlene kadar 4 saat, öğlenden akşama kadar da 4 saat aralıksız çalışıyoruz. Mesailer hariç tabii ki mesai olduğunda da kaça kadar olursa öğleden sonra devam ediyoruz. İşverenin aslında vermekle yükümlü olduğu bazı şeyler var. Yani iş ekipmanlarını işveren vermek zorunda ancak hiçbirini vermiyor. Mesela şalomadan bahsedeyim. Şalomalar demiri kesmemiz için kullandığımız bir alet. Maliyeti ise ikinci eli 2000-3000 lira civarında. Şimdilerde daha da artmıştır büyük olasılıkla. Şalomanın ucunda bir bek var. Bek dediğimiz bir parça var. Bu ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir parçanın demirin durumuna göre değişir. Erir. Bu eridiği için de yine işçiler için bir maliyet çıkar. Bunun maliyeti de 150-200 lira arasıdır. Bu maliyet de işçilerden çıkar. Aslında işveren kendi yükümlülüklerini dahi yerine getirmemektedir. İş yerimiz hizmet alım yoluyla iş sağlığı ve güvenliği uygulamaktadır. Denetmenler geleceği zaman önceden haber verirler ve işveren de buna göre hazırlıklarını yapar. Nedir bu hazırlıklar? Yağlı kimyasal atıkları toplar, çöpleri toplar, etrafta düzenlemeler yapar, boyama işlerini yapar, yürüyüş yollarını düzenler. Sonra topladığı çöpler akşamları yakılır. Yakılan çöplerin külleri ya da diğer asbest atıkları, betonlar dalgalı havalarda denize dökülür ve denetmenler geldiğinde işveren buna hazır olur. Aslında iş yerimiz onlar gelmeden tüm temizlik işleri yapılmış olur. İşverenin denetmenler geleceği zaman yaptığı şeylerden biri de bize iş kıyafeti vermektir. İş kıyafeti verir. Verilen iş kıyafetleri aslında tertemizdir. <laughs> Denetmenler maalesef bunu görmezler. Yani bir tanesi de demez ki ya arkadaşlar sizin işiniz bu kadar pis, kirlidir ama sizin üzeriniz çok temizdir demezler. Öylece prosedürü uygulayıp çıkıp giderler. Gemi söküm işinin diğer işlerden riski biraz daha fazladır. Nedir bu riskler? Gemilerde yakıt tankları vardır. Yakıt tanklarının kesimi sırasında patlamalar meydana gelir. Sıkışan yakıt patlar. Borulardan çıkan yakıtlar, boruların kesiminde çıkan yakıtlarla yanmalar oluşur.
Ve böylece yaralanmalar oluşur. Sadece bu değil, yüksekten düşme, dumanla zehirlenme, kurşuna maruz kalma, kimyasal maddelerin vücutla teması gibi nedenler de vardır. Vincin yük kaldırırken devrilmesi ya da halatının kopmasıyla birkaç kez karşılaştım. İş kazalarında ölen tanıdıklarım var. Bunlardan biri İlyas Bıdık'tı. İlyas abiyle daha önce başka bir firmada çalışmıştım. Bu firmada Eylül ayında öldü İlyas abi. Ve bir kişi daha öldü onunla beraber. Halat kopması sonucu öldü. Gemi çekerken halat koptu ve halat İlyas abi ve yanındaki arkadaşa çarptı ve öldü. Ondan önce birkaç ay önce de zaten aynı firmada gaz patlamasında iki arkadaş hayatını kaybetmişti. Akciğer kanseri nedeniyle ölenler var. Elbette ki var. Benim babam da bunlardan biriydi. Babamın arkadaşlarından 3-4 kişi biliyorum akciğer kanserinden ölen. Bunlar sadece benim bildiklerim elbette. Ve tanıdıklarım. Aslında asbest sadece biz çalışanlar için ya da bizim ailelerimiz için tehlikeli değil. Tüm Aliağa bölgesi için tehlikelidir. Tüm doğaya, tüm insanlara, çevreye, her şeye zarar vermektedir. Rüzgarın esiş yönüne göre Aliağa'dan Menemen, Foça, Çiğli gibi yerlere de yayılmaktadır. Böylece aslında gemi söküm özü itibariyle sadece dediğim gibi bize değil tüm bölgeye zararlıdır. Bunun önünde bununla ilgili tedbirler aslında kağıt üzerinde vardır. Mesela denize yağ kaçtığında uygulanacak cezalar çok yüksek olduğu söylenmektedir. Ama dalgalı havalarda, özellikle dalgalı fırtınalı havalarda akşamları denize iş makinalarıyla atılan çöpler ya da asbestler ya da işte bu tür malzemeler zaten ertesi gün kaybolmakta. Kaybolduğu için de hiçbir cezai yaptırım uygulanmamaktadır. Çünkü bulunmaz.
Gemi sökümü ve tersane olaylarını bir de 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu açısından incelersek sadece Aliağa'da değil, bugün Tuzla, Kocaeli ve Yalova gibi yerlerde yapılan gemi söküm, tamir ve bakımlarda da işçilerin ölümle sonuçlanan iş kazaları, ayrıca asbest ve tehlikeli maddelere maruz kaldığı ve kesinlikle bu işçilerin meslek hastalığına yakalanacakları kaçınılmaz bir gerçektir. Daha önce defalarca gemi sökümü de işçilerin maruz kaldığı asbest ve tehlikeli maddeleri gündeme getirmiştik. Ancak bu konuda gerek yetkililerden ve gerekse tesislerden herhangi bir önlem alınmadığını maalesef gelen istihbaratlardan görüyoruz. Tüm yetkililere tekrar soruyoruz. Asbestle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik hükümleri ne kadar uygulanıyor? Biz maalesef uygulanmadığını düşünüyoruz ve soruyoruz. İşçilere işe uygun kişisel koruyucu donanım veriliyor mu? Her vardiya değişiminde ve yemek aralarında toz maskeleri ve tulumları temizleriyle değiştiriliyor mu? İşçiler günlük kıyafetleri ile mi çalışıyorlar? Yoksa sadece önceden haber verilen denetimlerde veya TV programı ya da misafir ağırlama günlerinde mi işçilere kıyafetler veriliyor? Hijyen kabinleri sadece görüntü olarak konuyor mu? Yoksa işçiler bu kabinlerde gerçekten soyunup temizleniyorlar mı? İşçilerin sağlık kontrolleri iş yeri hekimi tarafından düzenli olarak takip ediliyor mu? Yoksa kağıt üzerinde mi yapılıyor? Periyodik olarak bu işçilerin akciğer radyografileri çekiliyor mu? Asbestli çalışmalarda bulunan işçilerin asbest söküm çalışanı eğitimi almış olmaları gerekir. Gelen istihbaratlara göre bu eğitimler ya kağıt üzerinde yapılıyor ya da bu eğitimleri olmayan işçiler bu söküm işlerinde çalışıyor. Ve bu işçilerin hamal kadrosunda gösterildiği hakkında tarafımıza gelen şikayetler var. Ayrıca asbestli çalışmalar gerekli mercilere bildiriliyor mu? İşçilerin maruziyetleri ölçülüyor mu? Çalışmalarda ortam ölçümü yapılıyor mu? Ortaya çıkan asbest ve tehlikeli maddeler atık bertaraf tesisine gönderiliyor mu? Yoksa belli aralıklarda denize mi dökülüyor? Sökümden önce gemilerin asbest envanter raporu, yani IHM dediğimiz rapor, bu rapor içerisinde belirtilen asbest değerleri kendi sökümlerindeki asbest değerleriyle çakışıyor mu? Veyahut da bir kısmını başka malzemelerle koyarak gerekli atık tonajı karşılanıyor mu?
Gerçekten maalesef bu işçilerimizin gelecekte birer meslek hastası olmalarından ve kesinlikle ölümle sonuçlanacak gerçekten endişeliyiz. Bu konuda yetkilileri uyarıyoruz. Lütfen denetimlerinizi yapın ve tesisleri uyarıyoruz. Madem Avrupa Birliği'nin kriterlerine uygun tesislere sahipsiniz, neden daha önceki çağrımıza cevap vermediniz? Biz Asbest Söküm Uzmanları Derneği olarak, gönüllü olarak bu tesisleri denetlemeyi ve bila ücret bunu yapmayı teklif ediyoruz. Teşekkür ederim.